Molekülle ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Oksijen atomunun elektronegatifliği karbon atomundan fazla olduğu için oksijen kısmı negatif yükle yüklenir. Doğrudur. Moleküldeki bağ yapımına katılan elektron sayısı ile katılmayan elektron sayısı aynıdır. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane elektron bağ yapımına katılmış. iki, dört, altı ve sekiz tane de bağ yapımına katılmamış. Dolayısıyla birbirine eşittir. Molekül apolar yapılıdır. Merkez atom olan karbon eşit kuvvetle sağdan ve soldan çekildiği için molekül apolardır. üç öncül de doğrudur. Cevap E seçeneği. Türler arası etkileşimler göz önüne alındığında aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Helyum oda koşullarında sadece London etkileşimi içerir. Helyum oda koşullarında gaz haldedir. Helyum bir soy gazdır. Ve soy gazın yapısındaki London etkileşiminden bahsedebilmemiz için soy gazların sıvı veya katı hallerinden bahsetmemiz lazım. Ancak oda koşullarında gaz olan bir helyum için London etkileşiminden söz edilemez. Dolayısıyla yanlış cevap A seçeneği. Glikozun fotosentezle sentezlendiği ve sentez denkleminin verilen şekildeki olduğu tahtaya yazan bir öğretmen, bileşiklerden glikoz elementleri küme işaretiyle çizmek isterse aşağıdaki şekillerden hangisi elde edilir? Baktığımız zaman karbon altı, hidrojen on iki, oksijen altı tanedir. Ve bunların hepsinde elektron ortaklaşması söz konusu olması gerekir. Dolayısıyla doğru çizim B seçeneğindeki gibidir. Metalik bağ maddenin türüne göre farklılık gösterir. Bazı metaller çok sağlamdır. Bu özelliklerine göre dayanıklılık gerektiren alanlarda kullanılır. Bazı metaller ise çok az sağlamlığa ve düşük erime noktasına sahiptir. Onlar da farklı alanlarda kullanılır. Buna göre verilen örneklerden oluşan hangi ikili yukarıdaki açıklamaya göre dayanıklı malzeme yapımında kullanılır? Titanyum ve çelik tabii ki oldukça kuvvetlidir. Dolayısıyla birinci ve ikinci maddeler dayanıklı malzeme yapımında kullanılacaktır. Cevap A.